Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün aylar sonra, yıllar sonra tekrar dönüyorum. YouTube'da yeni bir isim koydum. Anlayacaksınız. Kral deniyor. Deneme videolarımla, imkansızları başarmaya çalışmamla aşağı yukarı 12, 13, 14, 15 bu dakikalar süresinde YouTube videosu çekeceğim. Düzenli olarak video atmayı istiyorum. Derslerim var. Futbolum var. Instagram'da Komutan Osimhen adlı hesapta edit yapıyorum. Onlara sürem gidiyor. Artık sizler beklediniz. Ben bekledim. Artık geri dönmenin vakti geldi. Orta sahadan gol challenge. Videomuz başlasın. Videoya like atmayı, emojisiz yorum yapın. Gözünü seveyim. Bir de abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz ve başlıyoruz. Şimdi Neymar'la başlayalım. Şöyle gelişine şutlarla başlayacağım. Öncelikle sağ taraftan David Villa'nın plasesini ölçeceğiz. Yani bu aslında biraz bir nevi deneme videosu. Ve bu denemelerden sonra bir adet klasman maçı gireceğiz. David Villa ilk plasesinde hüsrana uğradı. Şimdi topu Messi'ye verelim. O da aynı bölgeden. 106 Messi. Şansa bala çıkardığım bir kart. Şimdi hemen onunla da deniyoruz. 106 Messi pozisyonu kaçırdı. Şimdi 104 David Villa ile aynı bölgeden değil, bu sefer tam tersinden şutu çekeceğiz. David Villa az farklı topu dışarı yolladı. Arkadaşlar yani orada gördüğünüz videoların ben kurgu olduğunu ve onların gerçek olmadığını düşünüyorum. Şimdi buradan Neymar'la bir plase, Neymar kaleci çıkardı. Yani şimdi de ne yapalım? Messi ile gelişine bir... Of, çok kötü. Yani arkadaşlar ben bunları çok kez denedim videodan önce. Sizlerin güzel, gözünüzde güzel gözükmesi için. Yani bir de Ruben Dias'la orta sahadan falan denedim. Ruben Dias'ı bir kez golümü atabildim. Ben sizlere aslında biraz da gözünüzün beğenebileceği, hoşunuza gidebilecek şeyler yapmaya çalışıyorum.
Buradan dudak uçuklatan deneyeceğiz. Kaleci çıkardı. Devamında yine dışarı. Dediğim gibi ben çok iyi PES oynayabilen biri değilim. Şimdi arkadaşım var. O da bir YouTube kanalı açmak istiyor. Kendine isimler bakıyor. CapCut Pro kullanıyor. Onunla beraber PES VS'leri gelecek. Yani bugün bir PES vs videosu gelebilir gece. Beraber atarız. Umuyorum ki o video tutar. O da çok eğlencelidir. Can dostum gibi, süt kardeşim oluyor. Bu arada inanılmaz Gabriel Magalhaes inanılmaz bir şut attı. Yemin ederim ki hiç beklemediğim bir şut. Şimdi bir de rövaşata atabiliyorsak onu deneyeceğim. Ama rövaşata değil. Ne oldu? Gol oldu. Ya yanlışlıkla uzaklaştırmaya bastım. Arkadaşlar az önceki Gabriel Magalhaes'in şutu beni çok etkiledi. Bu sefer Ruben Dias'la kaleci çıkardı. Ya zaten biraz hastayım. Sesimden de anlayacaksınız. Benim amacım videolarımın tutması, beğeni alması. Benim gözüm parada değil. Benim gözüm sevilmek. Benim gözüm videolarımın izlenmesi, beğenilmesi. Benim önemli olan şey benim için takipçilerimin videolarımı beğenmesi. Yani tabii ki hayaller kuruyordum. O hayallerin gerçekleşmesini çok isterim. Endrigo nasıl başlangıç? Arkadaşlar şu an böyle zor bir gol atamadık. Bir daha deneyeceğiz. Başlattım. Şimdi Ruben Dias dışarı. Yani arkadaşlar dediğim gibi ben dışarıda görülen videolara çok da inanmıyorum. Çünkü onların vurduğu her şut nedense gol oluyor. Buradan keyif almayacaksınız. Bu yüzden biz artık diğer antrenmana, serbest vuruşa geçelim. Arkadaşlar şu bölgeyi normal gördüm. Ve Roberto Carlos'la ayak dışı deneyeceğim. Roberto Carlos kaleci çıkarttı. Bir Roberto Carlos'la uzun deneyeceğim. Çok yavaş vurdum. Ama direkten döndü. Şimdi buradan çok mu dışarı gitti?
Evet. Bir kez daha deneyeceğiz. Bu sefer de buradan merkezden Roberto Carlos'la değil David Villa ile kullanmak istiyorum. David Villa'nın frikini çok merak ediyorum. Kendisinin oyun stilini beğendim. Ancak bitiriciliği çok da iyi değil. Çok kötü vurduk. Yani dediğim gibi ben o kadar da iyi PES oynayan bir insan değilim. Çok şey beklemeyin yani. Benim iyi olduğum yanlar PlayStation oluyor. Ancak daha PlayStation videolarına geçmedim. Daha o kadar kaliteye, daha o kadar takipçiye ulaşmadım. Tabii ki takipçi sayım yükselirse benim gözümden oynadığım FIFA maçını izleyebilirsiniz. Yanımda birkaç arkadaş da getireceğim. Soru cevap da yapabiliriz. Yani yorumlarda ne görürsem ben size söyleyeceğim. Bu aslında bir nevi birazcık benim görüşlerim hakkında oldu. Birazdan maça geçeceğiz. Şu free kick golünü atmadan çok şey yapmak istemiyorum. Bu arada yani benim PES Mobile'da örnek aldığım Türk bir abim var. Remzi Kamalak. Yani o bu videoyu görürse onunla ortak bir video çekmek isterim. Tabii bu videoyu görürse. Bir de şuradan free kick atıp bitireceğim. Çok uzaktan olsa bile deneyeceğim. Yine ayrı bölgeden uzak bir nokta. Çok top dönerse güzel bir gol çıkabilir. Kalecinin üzerine gitti. Bir tık daha bölgeyi yakınlaştırdım. Kalecinin kapattığı köşeye doğru ters bir açıdan vurdum. Yani arkadaşlar free kick'imi gol yapamadım. Özür diliyorum. Şimdi klasman maçına geçeceğiz. Orada görüşürüz.
난 필요 없어
Arkadaşlar yani kadromuz böyle bu şekilde.
본능이 나를 Don't make a wish now, just do it.
Yani şu 104 Mbappe, 104 Neymar, 106 Messi, 102 Roberto Carlos, 102 Cafu gibi oyuncular tek attım. Yedeklerini de bu şekilde görüyorsunuz. Yani ben aslında şahsen bu dizilişi çok da iyi bulmuyorum.
멈추지 않아.
Deneyeceğiz. Hadi bakalım maçta görüşürüz. Arkadaşlar dediğim gibi ben PES'e çok yüklenmedim. Sizleri bekledim. Görüyorsunuz zaten klasmanım 9. Çok da iyi değilim. Şimdi maçta görüşeceğiz. Rakibimizi hemen bakacağız. Görüyorsunuz bizim kadromuz bu şekilde. Oblak, Gabriel, De Ligt, Ruben Dias, Carlos, Cafu, önde Messi, sağda David Villa, Neymar, Endrick, Mbappe. Rakibimizin kadrosu yani kendisi biraz yeni başlamış bu arkadaşımız. Yani fark oluşabilir. Yine de her şey erkenden belli olmaz. Hemen gidiyoruz ve dönüyoruz.
Onları daha ışıltılı sahneler, daha büyük rakipler bekliyor.
Arkadaşlar maç başladı.
Güzel bir başlangıç yapmayı umuyorlar.
Kazanmak istiyoruz. İlk klasman maçımız.
Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi.
İki tane maç yapacağız.
Şimdi sıra maç şutu gönderdi. Gol!
Soğuk duş niteliğinde bir gol.
Yani
Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi.
1-0 önde başladık. Değişik bir başlangıç oldu.
Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Hızlı bir başlangıç oldu.
Çok güzel, ustaca bir bitiriş.
Devamı gelecek.
Evet Gökhan, topa ne kadar yön verebileceği düşünülünce oradan denemeyi seçmesi pek şaşırtmıyor. Çok güzel vurdu.
Şut çekiyor. Top ağlarda.
Yani arkadaşlar dediğim gibi rakibimiz oyuna tam
2 oldu. Daha yeni başladık.
Güçlü kontratak diye buna denir işte.
başlamamış.
Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
İnşallah iyi bir kadro kurduğunda tekrar eşleşiriz umuyorum. <coughs> Özür dilerim.
Evet, fark 2 oldu.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve vuracak gibi de görünmüyor.
Yani arkadaşlar ben size soruyorum.
Daha fazla gol geliyor olabilir.
Spikerler benim çok hoşuma gitmedi. Sizce spikerler nasıl?
İyi okudu.
Görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum.
Tam da bunu bekliyordu. Çok adamla kademeye geldiler. Galatasaray karşı hücum fırsatı arıyor. Ve müdahale geldi.
Bu arada arkadaşlar VS atmak isteyenler tekrar
İleri doğru.
yorum bölgesine mesajlarını bırakabilir.
Kaleyi görüp şansını deniyor.
Her türlü maç yapabiliriz.
Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Güzel müdahale.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Şöyle bir 11'e doğru.
Kafa denedi. İyi denedi.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Caicedo. Heung-min Son ve topu kaptırdı.
Yani
İyi okudu. Etkili bir hamle.
Rakibimiz kadrosuna göre iyi bir oyun çıkardı şu ana kadar.
Şimdi kontratak zamanı. David Villa. Kaleyi deniyor. Attıkça atıyorlar.
İyi bir oyun sergiledi.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Bunu tüm maça yaymak oldukça zor. Bu baskıyı yalnızca bir iki kişiyle yapamazsınız.
Aldık topu.
Tüm takımın bunu benimsemesi gerek ki bu da inanın hiç kolay bir iş değil.
Gerçekten zor bir iş ama başarabilirseniz mükafatı da bol oluyor. Kaleyi deneyecek. Kusursuz bir gol.
Arkadaşlar golü göremediniz.
Ve 50. golünü de atmış oluyor.
Kaydı almayı unuttum. Çok özür dilerim ya.
Şaşalı bir gol olmadı diye üzülmeye hiç niyeti yok.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep.
Burada korner kullandım. Kafayı vurdu. Kaleci hata yaptı. Mbappe vurdu.
Aklında kaldı herhalde.
Gol oldu. Çok da öyle ahım güzel bir gol
The goal scorer for Galatasaray after 34
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
olmadı.
Mbappe.
Ancak devam edelim.
Messi ve atakları şimdilik sona erdi.
Önde baskımız var.
Pacioli.
Ve topu aldık. Messi.
Messi aradan gönderiyor.
Sol tarafta Neymar bomboş. Neymar.
Neymar.
Abi. Hayatımda izlediğim en kötü plaselerden.
Alexander Arnold. Kubo. Sert bir müdahale oldu.
Hiçbir şey yok.
There will be 3 minutes added time.
Rakibimize çarptı.
Daha ileriye gönderdi.
Kubo. Kubo.
Taç.
Kaybediyoruz.
Elde ettiler.
Arkadaşlar
Galatasaray ilk yarıda rakibi adeta sahadan sildi.
ikinci yarıda kadromuza Erling Haaland, Pedri, Cody Gakpo, yok.
Bir mucize olmazsa bu maç onların cebinde gibi görünüyor.
Jaden Fletcher. Şöyle yapacağım. Böyle yapacağız. İkinci yarıya geçelim.
Substitutions taking place.
David Villa ile ikinci yarı başladı.
Yeniden bir aradayız.
Takefusa Kubo, Messi,
Messi, De Ligt mücadeleden galip ayrılıyor.
Delik ne ya?
Kontratak şansları var. David Villa ilerliyor. Bayrak ve şut geldi.
David Villa 3 atar mısın? Attım. Helal olsun.
Etkileyici bir gol.
Hemen bir tane gol sevinci yapayım. Arkadaşlar affedin.
İhtişam, gösteriş, tutku hepsi bir yerde.
Yemin ederim. Aşırı tadım yani. Yemin ederim aşırı tadım geldi.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Özür diliyorum hakikaten de. Çok gol sevinci yapmayı seven bir insan değilim.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Korkunç kısımsa bunun bizi şaşırtmaması. Bayılıyor böyle şeylere.
Yani ara sıra mizah videoları da gelecek.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Tabii ki ünlüleşeyim.
David Villa nihayetinde istediğini alamadı ama kolay da pes etmedi.
İnsanlar.
Ben arkaya koşma fırsatını değerlendirmesini
Bitirebilir.
Of.
Olağanüstü bir gol. İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor.
İnsanların biraz da beni bilmesi, görmesi, tanıması, izlemesini isterim.
Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor.
Öyle bir şey olursa videolarımızda facecam olacak.
Artık komik olmaya başladı.
Yüzümü göstereceğim.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor.
Bir kamera, GoPro gibi bir şey alacağım.
Eleştirmek zor tabii.
The goal scorer for Galatasaray after
Videolar çekeceğim. Dışarı çıkacağım.
Dördüncü golünü
56
Sizlerin yanına geleceğim.
atıyor.
minutes is
İnanılmaz.
Ama bunların hepsi aşağı yukarı
number 11.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
15.000, 20.000 abonelerde olacak.
Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Bunlar hayallerimiz gerçek olabilir.
Güzel koştu ama savunma dur diyor.
Güzel videolar. Her şey bana bağlı.
Kendine güveni yüksek bir
Ve size.
Tehlike yaratabilir.
Videolarımı izlerseniz.
The attendance for this match
Yani
Taç atışı
was
Mobizen'de
izleyeceğiz.
71,649.
videolar kaliteli olmayabilir. Ama deniyoruz. Yapmaya çalışıyoruz.
Jimenez.
Bu
Galatasaray değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir.
akşam ya gülmeme challenge ya da bir VS videosu gelecek.
Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak?
Ya gülmeme challenge ya da bir VS videosu gelecek arkadaşımla.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Arkadaşımla gülmeme challenge videosu bir kez yapmıştık. Ama orada etraf, telefon batmıştı.
Pedri şansını deneyecek. İnanması güç bir gol.
Böyle.
Çok klas bir bitiriş.
Aslında arkadaşlar bu bir konuşma kanalı bile olabilirdi.
İşte bu. Yeni hayatına, yeni serüvenine başlangıç niteliğinde bir gol.
Yani
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar.
konuşarak bile sizlerin görüşünü alabilirim ünlü olursam.
Utanç verici bir durum.
Görüyorsunuz. Yani biraz, biraz değil, bayağı konuşkan bir insanım.
David Villa. David Villa.
Yani arkadaşlar ben tabii ki Filiz Kemal olsun, Kuzey Yanık olsun.
Topu ağlarla buluşturuyor. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Yani linçlediğimiz ünlüler,
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
nasıl söyleyebilirim size? Öyle kullandığımız
Kaç oldu?
The goal scorer for
Daha kaç olacak?
beta gibi,
Galatasaray after 75 minutes is number
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık
şunların eline
11.
ortada.
telefon vermeyin gibi
Asıl merak ettiğimiz
Substitution for
şeyler var.
daha kaç tane golün geleceği.
Argentina, number 3.
Buna ben de katılıyorum. Bu konuda ben de katılıyorum.
Coming on the field is number
Cafu.
Ancak ben öyle olmak istemiyorum.
6.
Ben mizah sayfası gibi oyun oynarken mizah yapan,
Direkt vuruyor. Sert bir vuruş.
yani FFI abileri çok seviyorum.
Gol geldi. Evet.
Ama öyle espriler değil.
Artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Biraz makaraya yöneleceğim.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor.
Tabii bir 100 abone gelir, 50
The goal scorer for
Eleştirmek zor tabii.
abone gelir.
Galatasaray After 81
Rakip
O zaman
minutes,
inanılmaz sarsılmış durumda.
bu işlere başlayacağız.
number 11, substitution for Argentina, number 8,
Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz.
Güzel vurdu.
coming on to replace him is
Yeniden deniyorlar.
Abi.
number 20.
Ve top dışarıda.
Haaland'a bak. Çift haneli yapacaktım. Haaland kaçırdı. Ama ben aslında bu Haaland'ın bu kartına bayılıyorum. İnanılmaz iyi bir kart. Arkadaşım öyle düşünüyor. Yani bugün yani kendisi çok iyi bir pesçi değil. Ama iyi bir kadroya sahip. İnşallah rekabetli bir maç olur.
Biz sanırım offside.
Aslında ben de iyi bir pesçi değilim.
Evet, offside.
Rakibimiz bugün yeni başladığı için çok da iyi değildi. Sembollerimiz olacak. Tanınan bir ismimiz olacak. Sonuçta biz bir deneme sayfasıyız.
Derik.
Deneyelim.
Pedri. Pedri ileri uzaklardan deniyor.
Yani tabii ki VS'lerde böyle golleri deneyeceğiz. Atmaya çalışacağız.
6 added minutes has been indicated.
Tehlikeli bir vuruş.
Keşke gol olsaydı.
Oh! Ayağına çok iyi oturdu.
Denediğimizde olsaydı. Yani çift haneli yapmak istiyorum. Bu da bir deneme. Çift haneli yapmak bir denemeydi. Bakalım o denememiz başarılı olacak mı?
Enfes bir dokunuş.
İlk denememiz başarılı olacak mı? Sizler için yapacağım.
Güzel mücadele etti. Büyük şans.
İşte bu kadar.
Ve gol!
Yes. İlk denememiz başarılı.
Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor.
Kanalımızın ilk denemesi.
Artık komik olmaya başladı.
Yani orta sahadan gol şeyini saymazsak. Bunu çok denemedim. Onun ayrı bir videosu gelecek.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar.
İlk denememiz tutuyor.
Utanç verici bir durum.
Çift taneli rakamımıza ulaşıyoruz. İşte bu kadar.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
David Villa kurtulmayı başardı.
Attı.
Bitirebilecek mi?
Hadi.
Olabilirdi ama olmadı.
Arkadaşlar ilk maçımız bitmiştir.
Hakem düdüğünü çaldı.
Bugün daha çok video çekmek, yani bu videoyu burada kapatalım.
Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik. Bomba gibi bir performanstı.
İki maç demiştik.
David Villa gerçekten maçın kahramanıydı.
Ancak bir maç aşağı yukarı size
İzlediklerin
I'd
20 dakikalık
hakkında
like to
bir video
aklındaki
draw your attention to the
gelecek.
düşünceler neler Müjdat?
screen right now for information
Galatasaray savunma
Kanala abone
on our shuttle bus
hattını geride
olmayı
service.
tutarak ve topa yüksek baskı uygulayarak maçı kazanmayı başardı.
unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Baskı gerçekten çok işe yaradı.
Gerekirse emojisiz yorum yapmayı unutmayın.
Takımın oyunu istediği gibi kontrol etmesini sağladı. Bu oyun stiliyle oldukça başarılı bir performans sergilediler.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Mutlu kalın. Videolar için pusuda olun, bildirimleri açın.
Yorumcu arkadaşıma ve size teşekkür etme vakti geldi.
Bye.
Herkese iyi akşamlar.